Arkadaşlar bugün yine karşınızdayım. Evet, çok delice bir hareket yaptık. Buraya kesin SS alacaksınız. Arkadaşlar şimdi biri bana şişman diyor. Arkadaşlar yüzünü gösterdiğinde o kişinin kıyafeti her yerinden böyle çıkıyordu. Allah aşkına bu şey şişman mıyım? Bir daha söylesene, şişman mıyım? Söyle bir daha kanka. O videoda çok bol giymiştim ve buraya kadardı. Anladın mı? O da vlog şeyinde. Ondan sonra kız bir de bana çirkin diyor böyle bir fotoğrafımı alıp. Arkadaşlar kızın tipi böyle. Anladınız mı? Yani yüzünün yarısı var. Böyle saçları şurası sarı. Biraz da anlar zaten. Saçları kısa düz. Adını ilk harfi B ile başlıyor. Son harfi N. Ve bana yalancı ve kendisinin yüzü bu kadar. Bana konuşacağına git kendine böyle bak aynadan. Yorumları artık kapatacağım. Gerçekten kötü yorum yapıyorsunuz ve Google'a giremiyorum. Tabletimden Pinterest'ten çıkamıyorum ki. Çünkü Pinterest'te fotoğrafları çok seviyorum. Neyse, o lafı bir daha söylersen, yani bir daha söylemeye dikkat et. Söylememeye. Çünkü canım her gördüğün şey, mesela insanlar bol giyinebilir. Ben mesela benim bir kuzenim vardı. Bayağıdır görüşmüyoruz. Çok bol giymişti bir fotoğrafında. Kanka bu ne demiştim. Ya çok kilo almışsın demiştim. İşte yarın onunla gidecektik. Gittik. Kız çok zayıfmış. Kürdan gibiydi kız. Neden? Çünkü insanlar bazen bol giyiniyor. Ve uzun giyiniyor. O zaman tabii ki de şişman gösterir. Yani lütfen eleştirmeyin insanları ve insanları kısa boylu 1 yaşında görmeyin. 5 yaşında görmeyin. Biri bana sen kesin 5 yaşındasın. Arkadaşlar abartmayın. O zaman nasıl yazabiliyorum? Nasıl telefon kullanabilirim? Yani beyniniz çalışmıyor mu? Allah'ım yarabbim. Bir daha da çirkin yerlerinde şeyimi almayın, SS'imi. Ben sizinkini alacağım. Ve ifşaladığım kişi diyor ki sana mahkeme açarım. Arkadaşlar bir ifşayla mahkeme açılmaz. Kabul etmiyorlar. Ya beyni çalışmıyor işte. Beynin çalışmıyor. Allah Allah. Babam bir şey demişti. Ve benim Roblox hesabımı çalmayı ve şifreyi değiştirmeye bir hakkınız yok. Ve böyle bir şey yaptığınız için size şu hareketi çekmek istiyorum. Gerçekten ben bu hareketi önüme geleni çekmiyorum. Ve şifreyi bir kanaldan öğrenmiştim ama şifreye girmiyor. Allah sizin belanızı versin. Amin. Hatta beddua ediyorum. İnşallah Allah belanızı verir. İstemediğin her dünyanız tam tersi olur. Bir de kafanı çıkaramazsın diyor. Gerizekalı mısın kızım sen?
Allah'ım yarabbim. Velet diyor bana ya. Kendi işine bir bak ya. Herkes yorum yazarken arkadaşlar, size de diyorum. Herkes yorum yazarken ilk önce bir yazacağına emin olsun ve kendine bir baksın. Size demiyorum, abone olanlara demiyorum. Abone olmayanlara ve dislike atanlara, like atmayanlara diyorum. Yorum yazarken ilk önce bir kendinize bakın. Tamam. Cemile olmayanlara, beni sevenlere de bir şey demiyorum ama şey yapanlara almıyorum. Öyle zaten kanaldan şimdi yasaklayacağım onları, yani kanalıma gelmesinler, belki yasak yok. Yasaklamayı biliyordum lan. Neyse, bugünlük video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.